E, aslına bakarsanız e, biraz özel üniversitelerden fazla e, mezun verildi. E, aslında bu e, tabii ki yine bizim görevimiz, yani hangi meslekten ne kadar ihtiyaç var? Önce onu bir ayarlamak lazım.
Hı hı.
E, hangi meslekten ihtiyaç varsa o şekilde üniversitenin kadro açması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yoksa harıl harıl bir yandan girip yani dört yıl önce lise mezunu olarak işsiz olacağına dört yıl sonra üniversite mezunu olarak işsiz oluyor. Bu işin birinci boyutu. İkinci boyutu da aslında e, bizim için e, iş bulunacak en zor kesim lise mezunu. Çünkü lise mezunu niteliksiz oluyor. E, mesela burada şimdi O S B'miz çok canlandı biliyorsunuz.
Evet.
Ayakkabıcılar sitesi, tekstilciler sitesi, yatırımcı sürekli geliyor. Belediye başkanlarımız bu konuda çok destek. Ara eleman yok. O nedenle orada biliyorsunuz bir meslek yüksekokulu açıldı. Ee, gelen yatırımcı diyor ki biz alıyoruz, iki ay bir eğitim veriyoruz. Tam hakikaten eli iş tutuyor. Diyor ki ben bu işi beğenmiyorum, çıkıyor. Bütün o eğitim boşa gidiyor. Şimdi bu meslek yüksekokullarında hakikaten e, işinin ehli olarak mezun olacaklar. Ve gelen yatırımcı da aradığı nitelikli kriterleri olan ara elemanı almış olacak. Yani aslında bugün ekonomiye katkı sunacak olan ara eleman. Nitelikli ara eleman bize lazım. Çok da fazla üniversiteye yönlenmek doğru mu? O da dediğim gibi bazı mesleklerde artık işsizlik söz konusu değil.
Hı hı.
Yani bazı benim şahsım olarak, eczacı olarak da e, ben e, eczane açtığım zaman yüz altmış dokuzuncu eczaneydim galiba. Bence bugün yedi yüzün üstünde eczane var.
Hı hı.
Bütün mesleklerde enflasyon oldu. Yani özel okullardan bu kadar çok da e, mezun verilmemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Veya verilmesi gerekiyorsa bile ilgili alana verilseydi kalifiye olarak.
Tabii, aynen öyle.
Çünkü şu anda bunun bir planlaması da yok aslına bakarsanız. Yani e, bu kapsamda meslek liseleri çok özendirilemedi bana göre.
Bir zaman öyleydi. Emin olun şimdi lise mezunu olacağına meslek lisesi mezunu bizim için daha iyi.
Hı hı.
İşte diyor elektrikten mezun olmuşum, makineden mezun. Hah diyoruz sen, yani insanlar gönderiyorlar şu e, meslek lisesinin şu bölümünden mezun olan varsa aman gönderin bize diye.
Evet.
Bu çok önemli bir şey ama lise mezunu kesinlikle üniversiteye devam edememişse hakikaten zor onun işi.
Az önce bahsetmiş olduğunuz gibi O S B'de yeni açılan e, fabrikalar var. E, tabii meslek okulları da var. Bununla ilgili olarak çalışmanız devam edecek mi? Şanlıurfa'daki işsizliği düşürmenin yolu oradan mı geçiyor?
Tabii. Tabii kesinlikle. O S B'yi canlandıracağız ve canlandırıyoruz.
Hı hı.
Yatırım sorunu vardı. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, katıldığı, Vali Bey'in zaman zaman katıldığı, bütün milletvekilleriyle birlikte Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza gittik.
Hı hı.
Ee, organize sanayi ile ilgili altyapı sorunumuz vardı. Çok büyük bir su sorunumuz vardı. Mesela bakın bir sürü fabrika gelmiş. Boya e, sanayinde çok fazla yatırım yapmak isteyenler var.
Hı hı.
Ama boya e, şeyi de sektörü de çok su sarf ediyor.
Evet.
Onunla ilgili, altyapı ile ilgili e, Sanayi Teknoloji Bakanımız çok büyük bir destekte bulundu. İnşallah o sorunu çözdüğümüz zaman yatırımcı sayımız artacaktır.
Evet. Şimdi programın girişinde de bahsettik. Covid dedik, Covid tedbirleri vesaire dedik. Ee, geliyoruz en önemli konu başlıklarından birisine, sağlık.
Evet.
Şanlıurfa e, hem genç nüfusa sahip hem de misafir ettiği Suriyeli vatandaşlar neticesinde sağlık anlamında bana göre e, yükü ağır. E, malumunuz olduğu üzere şehir hastanesi durumu da var. E, sağlık konusuna bakacak olursak neler söylemek istersiniz?
Önce ben şehir hastanesi ile aldığım notları e, size okuyayım şöyle.
Lütfen efendim.
Rakam sayı olduğu için çok fazla.
Tamam, tamam.
E, şehir hastanemizin ihale bedeli bir milyar sekiz yüz altmış sekiz milyon.
Evet.
E, üç yüz otuz altı dönümlük bir arazide beş yüz bin metrekare kapalı alanı olacak.
Hı hı.
Ve e, bin iki yüz e, yatak kapasiteli olacak. Bu da bin iki yüz oda.
Evet.
Ama o odalar eğer istenirse, ihtiyaç olursa ileriye dönelik çok uzun vadeli düşünüyoruz. O, o odaların hepsi iki yataklı olabilecek şekilde ayarlanmış. Bir olağanüstü hal durumunda veya bundan yirmi yıl sonra, kırk yıl sonra bu hastane iki bin dört yüz e, yataklı olabilecek.
dört yüz olacak.
E, poliklinik sayısı olarak dört yüz otuz polikliniğimiz olacak.
Hı hı.
altmış bir ameliyathanemiz olacak. Perinatal yatak sayısı, yani sorunlu gebelik ve riskli doğum için yatak sayısı otuz. Yanık merkezi yatak sayısı kırk. Uyku merkezi yatak sayısı dört. Kardiyovasküler cerrahi merkezimiz olacak. Organ ve doku nakli merkezimiz olacak. Hiperbarik oksijen ünitesi olacak. Genetik hastalıklar merkezimiz olacak. Ayaktan ve yatarak kemoterapi merkezimiz olacak. Ve bu kesinlikle iki bin yirmi üçte bitecek.
Çok güzel.
İnşaatımız başladı. Ağaçların oradan tasfiye edilmesi ve dinamitle patlatma için izinler alındı. üç ay kadar bir sürede patlatmalar bitecek. İnşallah temele inilecek.
Evet, bu da şehir hastanesinde gözle görülür fiziki olarak çalışma başladığını zaten görebiliyoruz.
Kesinlikle takibindeyiz.
Şimdi Allah kimseyi düşürmesin. Çok güzel bir kompleks için çalışmalar başlamış. Ee, Şanlıurfa geniş bir alana sahip. Az önce de bahsettiğim gibi Suriyeli misafirler olduğu için de bizim bu hastaneyi dolduracağımıza şüphemiz yok. Tabii Allah'a düşürmesin diyerek mizaç amaçlıyorum da hekim olarak biz burayı doldurabilecek miyiz hocam?
Dolduracağız. Ee, son atamada dört yüz elli dört hekim geldi.
Hı hı.
Ee, pratisyen ve uzman. Şimdi uzman sayımız az.
Hı hı.
Ee, ben Sağlık Bakanı ile konuştuğum zaman uzman sayısını arttırmak üzere şöyle bir proje geliştirdiklerini söyledi bana. Mesela diyelim ki kadın doğum uzmanlığı için giriş puanı yetmiş beş.
Evet.
Onu kırk beşe indiriyorlar. Sebebi de kadın doğumcu hızlı ihtisası kazansın ve dört yıl sonra uzman olsun.
Gayet iyi.
Yani burada şu vekil çalışıyor, yok bu vekil ayakta uyuyor, yok buranın sahibi yok mu, sahipsiz Urfa mı, yok böyle. Bu uzun vadeli projelerdir. Sağlık Bakanlığı bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Kesinlikle Doğu'ya ve Güneydoğu'ya çok önem veriyor. O nedenle nereden baksanız kademeli olarak üç yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra, biliyorsunuz bazı uzmanlıklar üç yıl, bazıları beş yıl.
Tabii ki.
Kademeli olarak uzman sayımız artacak ve bu uzman sorunumuz da bitecek inşallah.
Çok önemli şehrimiz açısından.
Çok önemli.
Ee, yanılmıyorsam arkadaşlar beni düzeltsinler. Geçtiğimiz günlerde çocuk onkolojisi bölümünün de e, doktor olmadığı için kapatıldığı yönünde bir bilgi vardı.
Evet.
Size ulaştı mı bu?
Bilgim var, haberim var. İnşallah gittiğim zaman bizzat e, Sağlık Bakanımızla konuşacağım. Geçen yılda böyle bir konu oldu.
Hı hı.
Kayseri'deki doktoru bir gün içerisinde Urfa'ya atamasını yaptırdık.
Çok önemli.
E, şeydi zannediyorum o, e, çocuk metabolizma uzmanıydı.
Hı hı.
E, yaptırdık yani, onun üzerinde duracağız inşallah. Öyle kliniğin kapanması falan öyle bir şeye biz müsaade etmeyiz.
Konumuz sağlıkken, e, şehir hastanesinden bahsetmişken e, eğitimde olduğumuz gibi maalesef aşılamada da son sıradayız Sayın Vekilim. E, Şanlıurfalara aşı anlamında bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Tabii ben her yerde mikrofon elime geçti mi aşı ile ilgili konuşuyorum da on, ondan önce e, şimdi şehir hastanemiz tabii ki biraz şehir merkezine uzak. E, Urfa çok büyük bir alana yayılmış bir şehir.
Hı hı.
E, bu süreçte e, Devteşti'nde Haliliye Belediyesi'nin Sağlık e, Müdürlüğü'ne devrettiği bina, zannediyorum orası da on bin e, metrekarenin üzerinde kapalı alanı var.
Hı hı. Hı hı.
Diş hastanesi olacak. İçerideki ufak tefek detaylar kaldı. Zaten güzel bir bina ve cihazlar da sipariş verildi. Bunun dışında eski üniversite hastanesi, e, o iki eski binaya yıkım kararı alındı.
Evet.
Zaten orada Hızmalı Köprü e, sağlık ocağı yıkılmıştı.
Hı hı.
O bölgede bir sağlık ocağı ihtiyacı vardı. E, bu <laughs> arada oradaki muhtarların da çok büyük baskıları ve katkılarıyla e, oraya e, tam teşekküllü bir sağlık ocağı ile birlikte e, kapasitesini yüz yatağa çekmeye çalışıyoruz ama en az elli yatak kapasiteli bir hastane olacak.
Evet. Evet.
E, onun dışında E, O S M e, denilen e, Akif İnan'ın Akif İnan Hastanesi'nin ek binasını, onun yanında kabası bitmiş bir e, inşaat alanı var.
Eski e, ek binası. Evet. İnşaat alanı var. Aha.
Onunla birlikte müstakil bir e, çocuk ve doğum hastanesi, kadın doğum hastanesi yapmak için çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Çok önemli.
Yani bunlar tasarı halinde.
Bir Karaköprü vardı yanılmıyorsam Sayın Vekilim.
E,
Karaköprü'deki diş hastanesinde çocuk polikliniği açılacaktı. Ee, oraya da vatandaşla yığılma olmasın diye.
evet, ayrıca Karaköprü'deki bir nolu e, sağlık ocağının da e, yapılacağı müjdesini vereyim.
Hı hı.
Bunlarla ilgili yani sürekli ben bu işin içindeyim.
Çok önemli ya. Evet.
Kovalıyorum bu işleri inşallah. Bugün değilse yarın halledeceğiz.
Şehir hastanesi elbette Şanlıurfa'mız için, şehrimiz için gerekli, bölgemiz için gerekli ama e, bana göre de sağlığı şehre yaymanız Şanlıurfalı için daha önemli.
Tabii.
Yani benim şahsi görüşüm, kimse yanlış anlamasın.
Evet.
Devlet içine Karaköprü, Eyüp'ü yaymanız, ya o insanlara gelip orada yığılma olmaması, ulaşımı kullanabilen var, kullanamayabilen var, gelebilen var, gelemeyen var.
Tabii, tabii. Şimdi Süleymaniye'de sancılanmış bir bayan doğum için şehir hastanesine nasıl yetişecek?
Evet.
Ama eğer buradaki o dediğim e, O S M'yi dönüştürdüğümüz zaman orası on dakikalık mesafe Allah'ın izniyle.
Hı hı. Evet. Ya elbette şehir hastanesi yapılsın, şehrimize yatırım gelsin.
Zaten şehir hastaneleri yani gidip gördüğünüz zaman e, hakikaten çok e, vizyonel, çok e, ileriye yönelik bir proje olduğunu anlıyorsunuz.
Elbette yapılıyor. Aynen. Evet.
O kadar her şey el altında ki Ankara Şehir Hastanesi, işte Allah selamet versin Mehmet Gülüm Hocam'ın e, Sağlık Müdürlüğü döneminde e, buradan çok fazla hasta geliyor ve gecenin bir yarısı o hastalar mutlaka beni arar. Trafik kazası olsun, randevu alamayanlar olsun, ameliyat olmak isteyenler olsun beni arar ve ben işte Mehmet Gülüm hocamı, sağlık müdürümüzü ararım. O şehir hastanesinin kapıları ardına kadar açılır. Bütün klinikler orada, bütün uzmanlar orada. Yani orası da çok farklı bir lüks.
Evet.
Tabii ki böyle kısmi bölgesel çocuk hastanesi, kadın doğum, diş ayrı ayrı olmalı.
Kesinlikle.
Ama bir şehir hastanesi de başlı başına olmalı. İnşallah yarın öbür gün sınır ötesi sorunlarımız hallolduğu zaman benim hep hayalim sağlık turizminin Urfa'da canlanması. Yani bir şehir hastanemiz olduğu zaman gelsinler bir hafta on gün bir işte demin program öncesi konuştuğumuz gibi diz protezini yaptırsın.
Evet.
on gün burada gezsin, dolaşsın, para harcasın, ameliyatını yaptırsın, dinlensin ve dönsün Arap ülkelerine.
Kesinlikle. Aynen.
Yani benim hep hayalim bu.
Yani çok önemli olur.
Evet, sağlık turizmi çok önemli.
Şimdi hele de Şanlıurfa'mız için.
Evet.
Yani zaten din turizmi vesaire bu konularda Şanlıurfa oldukça önemli. Hele de on iki bin yıllık geçmişi varken
Yani bizim bulunduğumuz yerin, evet, coğrafyamızın avantajı.
kesinlikle öyle.